Merhabalar. Kolay Sulu Boya Çalışmaları isimli seri oluşturmaya karar verdim. Bu serinin ilk videosunu çekeceğim. Bu seriye devamlı video çekmeyi düşünüyorum. Umarım sulu boya yeni başlayanlara yardımım dokunur. İlk videom olduğu için, yani bu serideki ilk videom olduğu için eğer hata yaparsam heyecanıma vermenizi rica ediyorum. Evet, başlayalım. Sulu boya olarak Van Gogh'un küçük paletini kullanacağım. Hemen hemen herkeste olan palet. Ama normal Faber-Castell'in paletleriyle de yapabilirsiniz. Bir tane kağıt havlum var. 3 tane aldım, doladım. Çünkü çok fazla kağıt havlu kullanılıyor. Tuvalet kağıdı da kullanabilirsiniz. Bez de kullanabilirsiniz. 2 tane temiz suyum var. Bir tanesini fırçadaki boyayı akıtmak için, temizlemek için. Diğerini de kağıda sulamak için kullanacağım. Fırçalarım var. Fırçalarla da ilgili video ilerledikçe detay vereceğim. Ve mutlaka kenarlarına bantlıyoruz kağıdın şişmemesi için. Bir tane hamur silgi alıyorum elime. Taslak çizimimi silerek başlayacağım. Bu çalışmada silmeseniz de olur. Çünkü koyu renklerle yapacağım bir çalışma olduğu için, hani çalışmaya göre hareket ettiğimizden dolayı bu çalışmada silmeniz çok önemli değil. Ama her çalışmada değişir. Daha sonra kağıdımı sulamaya başlıyorum. Gökyüzünü çizeceğim kısımları suluyorum. Kağıdı sulama işlemini bitirdikten sonra bir tane fırçayla koyu mavi alıyorum. Çok çok hafif siyah rengi alıyorum. Normalde siyahla renkleri koyulaştırmıyoruz. Ama ben burada gökyüzü çizimi yapacağım için üst kısımları siyahla başladım yapmaya. Ve zaten o kadar az aldım ki sadece hafif bir rengini kırdım. Koyu renklerde siyah kullanabiliriz. Açık renklerde siyahla koyulaştırmıyoruz rengi. Evet, fırçamı değiştirdim. Kuruttuktan sonra yine aynı şekilde koyu mavi, çok hafif siyah rengi ekleyerek alt kısımlara doğru inmeye devam ediyorum. Şimdi tekrar koyu mavi alıyorum. Bu sefer biraz turuncu ekliyorum. Hafif yeşilimsi bir renk oluşturdum. Evet, bunu bile isteye yaptım. Tekrar koyu mavi alıyorum ve su. Yani ben bu çalışmada çok fazla gökyüzüne su ilave ediyorum. Zaten sulu boya çalışmalarında suyla çoğaltarak devam ediyoruz. Koyu bir renk elde etmek istemiyorum. Daha sonra şimdi temiz suyla gökyüzünde oluşturduğum o renk katmanını, biraz daha koyu olan renk katmanını açıyorum.
Turuncu, açık turuncu. Kırmızıya karıştırarak çok tatlı bir renk elde ediyorum. Bol bol su alıyorum. Çünkü çok suyla işim var. Ve oradaki turunculuktan hafif üst kısma geçiriyorum. Biraz daha yeşilimsi bir palette bıraktığım üst kısma geçiriyorum. Hafif yeşilimsi bir renk elde ediyorum. Fark ettiyseniz aşağıya doğru gökyüzünün rengini açarak iniyorum. Hep oraları suyla temizliyorum. Üste leke bıraktım. Hiç hoş olmayan bir görüntü. Altta da leke kalmaması için, renklerin birbirine daha iyi geçmesi için yaptıktan sonra suyla temizliyorum kenarlarını. Böyle kenar köşe renkleri kalmasını hoşlanmıyoruz. Onları temizleyerek gidiyorum. Çünkü gökyüzünde renklerin birbirine geçmesi gerekiyor. Ama ağaç kısımlarına, ağacın geleceği yerlere dikkat etmiyorum. Çünkü oraları zaten siyahla boyayacağım için oradaki kenardaki renk katmanının kalması hiçbir şey fark ettirmiyor. Kuruttuktan sonra, biraz kuruttuktan sonra en üst kısmı tekrar siyah ve koyu maviyle devam ediyorum. Boyuyorum. Aşağıya inerken rengi açıyorum. Su yardımıyla açıyorum. Ve paletteki aynı taraftan almıyorum. Daha açık mavi kısmından alıyorum. Suyla aça aça aşağıya doğru iniyorum. Aslında gökyüzünün koyu renk olması gerekiyor. Zaten paletten görüyorsunuz hangi renkleri kullandığımı. Oluşturduğum renkleri tekrar tekrar üst üste kullanarak gökyüzü renklerini oluşturmaya çalışıyorum. Burada farklı bir kısmı kırmızı, turuncu, şu ismini bilmediğim değişik bir renk var köşede. Paletinizde vardı mutlaka. Onunla karıştırarak daha şeftali tonlarında bir renk oluşturuyorum gökyüzü için. Bunu da yukarıya doğru devam ediyorum. Su yardımıyla yapıyorum. Bol su kullanarak yapıyorum. Çünkü eğer su kullanmazsanız renkler birbiriyle kaynaşmaz. Ve kurutarak devam ederseniz çizgi çizgi olur. Evet, benim ağaç görünümüm tamamen kayboldu. Çünkü alt taslağı sildiğim için. Ama eğer silmezseniz sizde kaybolmaz. Evet, şimdi kurutarak kuruttum. Devam ediyorum. Aynı şekilde gökyüzünü aynı renkleri tekrar tekrar kullanıyorum. Kurutuyorum, tekrar kullanıyorum. Evet, yine aynı şekilde şeftali tonlarında tekrar bir renk hazırlıyorum. Gökyüzünü yapmaya devam ediyorum. Kenarda iz bıraktım. Bunu şimdi düzelteceğim. Sol tarafta. Evet, gökyüzünü yukarı doğru çıkarak o bıraktığım izleri temizlemeye çalışıyorum. Fırça izlerini.
Renklerin birbirine kaynaşması için mutlaka bol suyla çalışın. Tekrar kurutuyorum. Koyu bir siyah oluşturuyorum şu an. Farklı renk karıştırmanıza gerek yok. Ağacı yapmaya başlıyorum şimdi. Ben buraları hızlandırdım ama siz videoyu yavaşlatıp da yapabilirsiniz. Evet, kuruttuktan sonra tekrar birkaç siyah geçiyorum. Çünkü kurudukça renkler açılıyor ve eğer koyu temada çalışıyorsanız tekrar tekrar geçmeniz gerekiyor renkleri. Tabii ki kağıdı yıpratmamaya elinizden geldiğince dikkat edin. Şimdi ben dal detaylarını incecik bir fırçayla yapacağım. Bu fırçayı ben kendim yaptım şu şekilde. Ben diyeyim 5 sene, siz deyin 10 sene önce bir tane kırtasiyeden ben bu mor fırçaları aldım. Yani markası ne bilmiyorum. Marka fırçalardan değil. Ama şansıma öyle güzel çıktı ki 8-10 taneydi. Kılları çok güzel çıktı ve hala kullanıyorum. Biraz deforme oldular ama hala işimi görüyorlar. 8-10 tane olduğu için fırçalarını istediğim gibi kestim. Kimini çok ince kestim, kimini daha kalın bıraktım. Kendi kendime çalışmalar yaptıkça hangi fırçaya ihtiyacım varsa ona göre ayarladım. Çok fazla fırça aldım ama yine dönüp dolaşıp bunları kullanıyorum. Çünkü gerçekten çok işime yarıyor. Çok da uygun bir fiyat almıştım. Daha sonra tekrar gittim aynı fırçalardan almak için bulabilirim belki diye ama yoktu, bulamadım. Öyle şansıma güzel bir denk geldi.
Ay kısmımızı yaparken kenarlarından sarı geçiyorum. Ortasını turuncu yapıyorum. Daha sonra tekrar gökyüzünü koyulaştırıyorum. Kurutuyorum. Tekrar boyuyorum. Kurutuyorum. Tekrar boyuyorum. Birkaç kere bu işlemi yapıyorum. Kenarları çok fazla kaynaşmadığı için tekrar kaynaştırmaya çalışıyorum. Çünkü kurudukça rengi daha fazla açılıyor. Şu iki rengi karıştırarak böyle tatlı bir renk elde ediyorum. Kurutuyorum. Kuruttuktan sonra biraz daha boyasını alıyorum. Tam içime güzel bir şekilde sinmiyor. Tekrar tekrar üstünden geçiyorum. Kuruttuktan sonra en son bu şekilde ekleyerek bitiriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.